Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde yine PUBG Mobile'deyiz arkadaşlar. Livik modundayız. Atladık. Hemen malzeme toplayak. Hatta odaların birine girelim. Burada malzeme silah yok. Şunu alayım. Çekil lan bir numara.
Adam atladı mı, gören var mı?
Var var, burada adam var.
Tabancayı şeyler.
Yan binada bir kişi var abi.
Onda mermi yok.
He, aldım onu.
Düşman mı var dışarıda? Şuradan çıkayım bakayım. Nerede bu düşman? Ateş ettim de benden önce bir başka birisi vurdu. Ha, öldürmüşler.
Düşman her yerde var Şenol.
He, değil mi? Her yerde var düşman.
He.
Ortalıkta gezmeyek, ölürüz her an. Şu evin içine sallanayım bari. Ses kapattım ki şey olmasın. Taklit yapma Zeynep, kayıttayım bak. Biliyorsun.
I need a weapon. I need a weapon.
Oh, şu silah güzel. Diğer silah mermisi az.
I need a weapon. I need a weapon.
Bunun mermisi çok. Onu da onu değiştiririm. Tamam. Şu silahı alayım. Tamam. Zeynep şu an kayıtlı olduğumu biliyorsun değil mi?
Ne? Ne olur?
I need a weapon.
Takıt çıkarıyorsun. Kim Joker yukarıda. Bak bu silaha bak. Bak. Çok güzel silah.
I got supplies. I got supplies.
Aslında şu silahı da atayım. Bu silahı alayım. Bak ikisi de güzel silah.
Aynen silahları değiştir.
Ya bunlar ikisi güzel silah derim size sana. Niye anlamıyorsun ha? Hiç böyle silah oldu mu bak. Bak.
Adamlar daha güzel silah alıyor.
I got supplies.
Şu bombayı ateş edeceğim şu petrol şişini. Bak. Patladı.
Anne bak canına bak.
Sus be. Neyim mi? Canım azaldı evet. Lan canım azalmış ya. Ben niye bakmıyorum oraya? Ula demesen ölecektik lan. Kafamızda takmışız oyuna. Yukarıda cana bakmıyorum ha. Ha, şu an düzeldi. Zeynep demesen ölecektim ha.
Adam bot sıksın öldü. Ölecekti.
Birisi ateş ediyor.
Öldürdü.
Bir numara yatıyor mu?
Ay sesi, ay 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 sesi.
Bir numara ne yatıyorsun? Ne oldu?
Amca onu patlatsana.
Kimi?
Bir numarayı.
Oğlum ya tanış bir numara. Zaten şey gitti. Bunlar benim şeyden arkadaşlarım.
Amca o bir numara oyundan çıkmış gelmez daha o.
Ya olsun niye ateş değil? Niye öldürüyorum ha?
Geleceğim dedi mi?
Zeynep şu an maçtayım. Sen geldin maçın rengi değişiyor.
Numara oyundan
Evet arkadaşlar. Şu an hep aynı yerde dolaşmak adam öldüremeyiz.
Loot fena değil buranın.
Bu haritada daha iyi silahlar çıkıyor.
Evet.
Düşman da yok ki öldürelim. Sesini Zeynep. Kim arabayı çalıştırdı? Şu tepeye çıkayım. Tepeden belki düşman görürüm.
Burada kar 98 var. Diyene.
Evet, gerek yok.
I got supplies.
Bendeki silah güzel. Nerede düşman? Ha, mavi alan bu tarafta.
Ben de senin kar 98 niye gözükmüyor?
Şu tarafa gidelim. Düşman var. Düşman yok da.
Biliyorum.
Mavi alan var orada. Zeynep. Şunun sesini kıs. Ya da içeri git. Kayıttayım.
Bir numarayı kendi arabanın altına gizledim ya. O düştü oyunda.
Ne yapayım Zeynep? Vallahi sinirlerim yükselmeye başladı ya. Kayıt mı yapıyorum mu? Olay mı çıkıyor bilmiyorum mu?
Şu yukarı çıkayım bari.
7.62 lazım.
Ben kayıt yaparken o şurada birine girmesine acayip sinir oluyorum ben.
Dürbün var mı ya?
Birisi girdi mi illa bu oyunun rengi değişiyor.
Burada 3x var.
Oyun oyundan çıkıyor artık, evin içindeki işlere dönüyor.
3 numara 7.62 var mı hocam? Bir 25-30 tane verebilme şansım.
Dur bakayım.
Araba.
Şimdi lan düşman.
Al atıyorum.
Hocam 30 tanesini aldım, gerisini bıraktım.
Arabayı gümlettik lan. Adam öldü galiba, adam öldü içinde ya. Adam vallahi var ya, arabayla geldiğinden pişman oldu.
4x isteyen var mı? 4x.
Ben alayım.
4x bıraktım buraya. <clears throat> Adam mı var Şenol?
Yo yo, öylesine ateş ettim. Kimse yok zaten. Evet arkadaşlar, sesi kısıyorum ki çünkü diğer taraftaki oynayanlar rahatsız olmasın amaçlı. Bak şuraya bir tane drop indi ama oraya uzaktan bakacağım. Yakından bakarsam direkt beni öldürürler.
Yola drop düşmüş.
Enemies ahead!
Evet, drop gözüküyor. Drop'un çevresine illa bir düşman gelir.
Drop varsa orada pusu da var.
Valla ikinci drop da düştü buraya ama. Evet, bir kasma var şu anda bende de. Ama alan dışında şu anda orası.
Allah kahretsin. Sazan gibi atlıyoruz ortadan. Tabi ölürüz.
Evet.
Ne oldu? Şu an baş.
Düşmanları gördün mü Şenol?
Bir dakika. Evet gördüm gördüm.
Drop'a gidiyorlar.
Şöyle vuruldum ben, hemen atladım ortaya, sallanmadım. Sallansaydım vurulmazdım. Ha şurada tam şu biraz daha onun yukarısında öldüm. O biraz daha sol yapsa yukarı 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 yukarı. Ha orada bir yerde öldüm. Tam orada bir yerde öldüm.
Aşağı indi. Aşağı indi, aşağı indi. Gördüm ben onu. Şu evde.
Enemies ahead!
Aşağı mı indi?
Bak hatta silah falan gözüktü. Burada o adam.
Ha orada orada öldür onu. İçeride o. Ha çıktı, öldür öldür.
Hani ya? Göremiyorum.
Şurada.
Enemies ahead!
Yok 4 numara dedim ya. Yukarıda var mı? Yukarıda kimse yok.
Çıkıyorlar ama silah sesi geliyor.
Birbirlerine sıkıyorlar.
Biraz daha yakına gitsin aslında daha iyi öldürürsün ama.
Alan geliyor hocam da.
Yani alana yakalamamanız lazım. Alan geldi. Hemen kaçmanız lazım. Alan geldi. Çünkü canınız azalır. Aha vuruldu 4 numara. Ne oldu? İçeri bir şey attı. Evet yanında düşman. Öldü. Aa bittin.
Çok iyi. Bu evde iki kişi var.
Tamam onu öldür onu bak.
Önünde bak.
Şimdi kalkar tamam. Ateş şimdi ateş. Şimdi ateş et. Kaçacak kaçacak ateş et. Ha, öldü galiba. Vuruldu.
Bayıldı.
O vuruldu.
Dışarı çıkıyor bak hocam. Bitir hocam onu. Bitir hocam onu.
Ha, başka bir tane daha var düşman. Bir tane daha.
Bir arkadaş daha geldi.
Arkadaşı geldi. İleri git, ileri git. Biraz daha ileri git.
Duvara sıkıyor duvara. Taşa sıkıyorsun.
Tamam şimdi. Tamam, onlar seni öldürdüler çünkü kalabalıklar.
Oo, bir taşın arkası.
4 numara birinci olmuş.
Lan Joker.
Teşekkür ettim oyun için, sağ olasın.
Ya çıkıyor musun?
Görüşürüz tekrardan.
Tamam.
Ha.
Ben hazır oldum. Ben hazırım şu an. Sen çağıracağın kimse varsa.
Bakıyor.
Tamam, başlat. Evet, şu an açılıyor. Evet, açıldı. Bu haritanın da tek özelliği işte silah, bir daha iyi silahlar var. Kim atlatıyor? 3 numara mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, ses kapattık. Şu an 3 numara atlatacak. Bak şuradan aşağı atlasak ama atlayamadık.
Nereye atlayayım?
Nereye atla?
Nereye istiyorsun? Nereye istiyorsun?
Fark etmez, nereye atlarsan atla. Haritaya bakalım. Evet, şu an atladık arkadaşlar. Şu anki oynadığımız oyun kaç dakika oldu hiçbir bilgim yok.
Burada araba var ama şey yok. Malzeme bulmamız lazım bizim şu an. Malzeme ihtiyacımız var. Bunları alayım ama bunlar benim pek bir işime yaramaz çünkü şu an hepsi yabancı değil. Bazen yabancılara ateş ediyorum onu. Düşmana ateş ederim onu. Atarım düşmana. Ev boşalttık. Aşağı in.
6x dürbün var, isteyen var mı?
Vallahi isterim.
Atla şu.
Neredesin?
Ben bir numara. Sen kaç numara?
4. Geliyorum yalnız.
Aman düşman yakalamayalım.
Allah Allah.
Burada düşman yok galiba.
Evet.
6x.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bunları da alalım.
Güzel.
Düşmanları merak etme, onlar çıkar bir yerden. Siz mühimmat sağlamlayın.
Yukarıya doğru çıkayım ben. Yukarıdan iyi görelim ha. Bak tepeye çıkarsam arkadaşlar, tepeden daha çok iyi düşman görüyorum bak. Dürbünüm var nasıl olsa. Ya bu tarafta zaten şey yanıyor. Yukarı bir daha yukarı çıkayım.
AK var. AK isteyen var mı silah?
Nerede hocam? Hocam?
Belki gerek yok da.
Burada var. 4 numarayım ben. Çatıda.
Tamam, hemen geliyorum. Tamam, hemen.
Takımdan ayrıldık arkadaşlar ama inşallah vurulmayız. Çok dikkat etmek lazım. Ha, şurada bir tane ilk yardım çantası var. Aldık. Ayak sesi duyarsak hemen sağlamamız lazım.
Alayım bakayım bu silahı. Nasıl lan bu silah? Güzel lan bu silahla iyi adam öldürülüyor. Uzaktaki adam öldürüyorsun yani. Ama nişan alman lazım. Bak, şöyle nişan alıyorsun. Şuradan aşağı ineyim. Bu arada arkadaşlar vurulmamak amaçlı. Şu evlerin ikisine bakayım. Arkadaşlarımın yanına gideceğim. Takım arkadaşlarının yani. Oo, takım arkadaşı vuruluyor. Vuruluyor. Yardıma gideyim bari. Can azaldı. Bir numara can azaldı.
Evet, sıktılar bir yerden.
Ben şimdi onu hallederim. Mavi alan geliyor zaten. Abi bir kişi vuruldu. Tüh, bu silahla vuramadım ki. Şu elmek silaha bak. Tüh, Allah kahretsin. Çabuk öldük arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Tüm adamlar öldü.
Siz oynayın.